Türkiye Telekom ve bilişim ekosisteminde yirmi yılı aşkın tecrübesiyle üst düzey görevlerde bulunan Doğuş Kuran, SabancıDX'in İcra Kurulu Başkanı C E O olarak atandı. Kuran, Sabancı D elli, N C İ yıla hazırlarken, başta Sabancı Holding olmak üzere Türkiye'nin dijitalleşmesi için önemli değişim, dönüşüm ve dijitalleşme projelerine imza atacak, Türkiye'nin dijital dönüşümüne liderlik etme ve yazılımın gücüyle dünyaya açılma vizyonuyla faaliyet gösteren SabancıDX'in İcra Kurulu Başkanlığına C E O, Doğuş Kuran'ın atandığı açıklandı. Yeni görevine bir Nisan'da başlayan Kuran, siber güvenlik, I O T ve yapay zeka gibi yeni nesil teknolojiler ışığında geleceğe değer katacak ürün ve hizmetler sağlayan deneyimli ve nitelikli bir ekibi yönetecek. Kuran, Sabancı Holding'in dijital dönüşümüne öncülük ederken siber güvenlik, I O T, dijital servisler ve analitik alanlarında hayata geçirecekleri yeni yatırım ve ürünlerle Sabancı D'yi yurtdışı pazarlarında büyütecek. Doğuş Kuran kimdir? bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun olan Doğuş Kuran, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Portland State Üniversitesi'nde İşletme Mühendisliği Master derecesini tamamladı. Profesyonel kariyerine Alcatel Teletaş'ta başlayan Doğuş Kuran, Cisco Systems ve Microsoft Türkiye organizasyonlarında satış, iş geliştirme ve internet çözümleri danışmanlığı alanlarında yönetim pozisyonlarında bulunduktan sonra Ericsson Türkiye'de satış ve operasyon alanlarında genel müdür yardımcısı olarak çalıştı. Accenture Türkiye ofisinde, telekomünikasyon, medya ve teknoloji sektörü yönetici ortağı olarak görev yaptı. iki bin on beş yılında Turkcell'de genel müdür yardımcısı olarak göreve başladı. Turkcell'de müşteri deneyimi G M Y, analitik ve dijital mükemmeliyet merkezleri liderliği, Turkcell Europe C E O ve Turkcell Uluslararası Yatırımlar Yöneticiliği yaptı. iki bin on dokuzda Turkcell'den ayrıldıktan sonra bağımsız danışman olarak uluslararası alanda telekom şirketlerine danışmanlık yaptı. Doğuş Kuran, ayrıca Bodrum'da kurulan Hello Girişimcilik Merkezi'nin de danışma kurulunda yer alıyor.